Açlık otu genelde diyet ve kilo kontrol listelerinde adı sıklıkla duyulan bir ottur. Açlık otunun en önemli özelliği kişiyi tok tutmasıdır. Açlık otunun tok tutmasının yanında metabolizmayı da hızlandırıcı özelliği vardır. Özellikle son dönemlerde popüler olan bu çayı kilo vermek isteyen ve zayıflamak isteyenlere tavsiye eden pek çok kilo kontrol uzmanı var. Osmanlı döneminde de etkin bir şekilde kullanılan bir bitkidir. İbrahim Saraçoğlu da otu kullanılmasını ve faydalarını incelemiş ve tavsiyelerde bulunmuştur. Videomuz ile açlık otu kullanımı ve açlık otunun faydaları gibi konuları detaylarıyla öğreneceksiniz. Açlık otu pek çok faydası olan bir bitkidir. Açlık otu ile zayıflamak oldukça kolay ve pratiktir. Açlık otunun verdiği tokluk hissi sayesinde kolay bir şekilde kilo vermenize yardımcı olur. Doktorların da önerdiği açlık otu, kabızlık sorununun en net çözümlerinden birisidir. Açlık otu, bağırsakların boşaltılmasını hızlandırır. Açlık otu ile vücudunuzdaki toksinlerden kurtulabilirsiniz. Yağ yakımını hızlandırmak için açlık otu etkili bir bitkidir. Açlık otu vücudunuzdaki etkileri sayesinde yağ oluşumunun önüne geçebilirsiniz. Gaz çıkartamıyorsanız açlık otu size bu konuda da yardımcı olacaktır. Açlık otu tansiyon dengeleyici özelliği ile tansiyon hastalarına da yardımcı olmaktadır. Mide hastalıklarına karşı açlık otu oldukça etkilidir. Alternatif tıp içinde tercih edilen bir bitkidir. Böbrek taşı dökenler için taş dökme sürecinizi hızlandıran bir bitkidir. İbrahim Saraçoğlu kür şeklinde bu bitkinin kullanımını önermektedir. Açlık otu oldukça şifalı bir doğal bitkidir. Doğru şekilde kullanmak ve kullanımını öğrenmek oldukça önemlidir. Açlık otu kaynatılarak suyu içilir. Dolayısıyla doğru kullanımı için yöntemi baştan öğrenmek gereklidir. Açlık otu doğru kullanıldıkça kilo vermenize yardımcı olacaktır. Açlık otu gece yatmadan önce tüketilmeli ve cezvede kaynatılarak ya da sıcak suyun içine demlenerek kullanılmalıdır. Açlık otu kuru yenmez. Yaprak olarak tüketilmez. Açlık otunu kuru olarak tüketirseniz ağzınızda yaklaşık iki gün geçmeyecek bir tat oluşur ve yanma yapar. Ayrıca kuru şekilde tüketmek bağırsaklarınıza fazla yüklenecek ishal olmanıza sebebiyet verebilir. Emziren annelerin açlık otu tüketmeleri sakıncalıdır. Emziren annelerin metabolizmasına açlık otu uygun değildir. Açlık otunun adet geçirme özelliği olduğu doğru bir bilgidir. Adet otunun adet düzenleme dışında adet ağrılarına da iyi geldiği bilinmektedir. Açlık otunun en etkili vücudumuzda değerlendirilebilmesi için içilmesi gerekmektedir. Peki açlık otu nasıl içilir? Açlık otunu içmek için en güzel yöntem demleme yöntemidir. Ayrıca açlık otunu kuru halde yemek de doğru bir yöntem değildir ve tavsiye edilmez. Sıcak su ile demlemek en doğrusu olacaktır.
Açlık otu çayını hazırladığınızda sabah aç karnına ya da akşam yatmadan önce içebilirsiniz. Açlık otu çayı tok karnına içilmemelidir. Bağırsak problemleri çeken kişiler açlık otu çayı tüketebilirler. Özellikle kabızlık şikayetiniz varsa açlık otu size oldukça iyi gelecektir. Bir fincan açlık otu çayı sorunlarınızı çözecektir. Açlık otunun içildiği dönemlerden birisi de kilo verme dönemleridir. Kilo vermek isteyenler şeker ve gazlı içeceklerden uzak durmalıdır. Bu kişiler sıvı ihtiyaçları için bitki çaylarını tercih ettikleri için açlık otu bu konuda size yardımcı olabilir. Açlık otu tok tutar ve yağ yakımınızı hızlandırır.